Arkadaşlar merhaba. Ee, satın aldığınız ürünün içinde neler var? Bunların tanıtımını yapacağım. Ee, yüz milimlik set satın aldığınızda aparatlı H P ya da Canon setlerimizde dört adet mürekkep. Bunlar tabi böyle poşetli olarak geliyor. Ayrıca akmaya karşı folyoludur. Bunlardan dört renk mürekkebimiz. Solventli solüsyonumuz. Bu solüsyonu spreyli olarak göndermiyoruz. Kartuş çiplerine zarar verdiği için sadece ağzına damlatmanız gerekiyor kartuşun. Solüsyon. Vakum aparatı kartuşu dolum yaptıktan sonra alttan vakumlamak için yaptığımız bir aparat. Renkli ve siyah kartuş için ayrı ayrı aparatı vardır. Silikonu. dört adet şırınga dolumda kullanacağınız. Bir adet eldiven. Dolum yaparken elinize bulaşmaması için. Etiket ve kürdan, bunlar dolumda size lazım olacak. Kartuş üzerine yapıştırmanız gereken etiketler. Canon için ve H P için ayrı bir e, aparat var. Onu gönderiyoruz. Kartuş dolum talimatı, burada kartuşunuzu doldurabileceğiniz her türlü bilgi mevcut. Islak mendil. Bir adet hediyemiz içinde olacaktır. Ürünümüz bu şekilde sağlıklı bir şekilde size ulaştırılacaktır. Teşekkür ederiz.